Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere zahmetsiz bir şekilde hazırlayabileceğiniz pasta tarifim var. Sadece 10 dakikanız varsa bu pastayı hazırlayıp dolabınıza koyabilirsiniz. Fırın kullanmadan hazırlayabileceğiniz, ani bir misafiriniz geldiğinde çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir pasta tarifi. İsterseniz pastamızın hemen yapımına geçelim. Öncelikle krem şantimizi hazırlayalım. Krem şantili kısmı için büyük bir kap seçtim arkadaşlar. Daha rahat karıştırmak açısından. İçerisine 2 paket krem şantimi ekliyorum. 2 su bardağı sütümü de içerisine ilave ediyorum. Bu arada kullandığım süt soğuk arkadaşlar. Soğuk süt olması gerekiyor. Çırpıcım ile güzel bir şekilde çırpıyorum. Bu arada oğlum da bana yardım ediyor gördüğünüz gibi. İkimiz birlikte yaptık krem şantili kısmını. Krem şantimiz koyulaşıncaya kadar iyice çırpalım. Yaklaşık 5-6 dakika çırpalım. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Krem şantili kısmımı hazırladım. Şimdi halleylerimi kesiyorum. Toplamda 7 tane halley kullandım. Sayısını artırıp azaltabilirsiniz. Halleylerimizi bu şekilde küp küp doğrayalım. Doğramış olduğum halleylerimi krem şantimin içerisine karıştırıyorum. Bu şekilde kremalı bisküvi kullandım. Aynı şekilde onları da kesiyorum. Daha sonra krem şantimin içerisine karıştıracağım.
Doğramış olduğum kremalı bisküvilerimi de içerisine ekliyorum. İsterseniz içerisine meyve de ilave edebilirsiniz. Muz çok yakışıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. İçerisine bisküvilerimi koyduktan sonra iyice karıştırıyorum. Bu şekilde 26 santimlik kelepçeli kalıp kullandım. Eğer böyle bir kalıbınız yoksa borcamda da hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum krem şantili karışımımın yarısını bu şekilde kalıbıma alıyorum. İlk başta düzeltiyorum. Kalıbımın her yerine eşit miktarda yayarak üzerini düzeltiyorum. Daha sonra geriye kalan kısımlarını da üzerine ekliyorum arkadaşlar. Üzerinin daha düzgün olması için spatula ile düzeltiyorum. Pastamın ilk aşamasını hazırladım. Buzdolabıma koyuyorum. En az 1-2 saat bekletiyorum. Eğer vaktiniz yoksa 1 saatte bekletebilirsiniz. Pastam buzdolabımda soğurken ben de çikolata sosumu hazırlıyorum. Çikolata sosu için tenceremin içerisine 1 tatlı kaşığı dolusu buğday veya mısır nişastası. Ben buğday nişastası kullandım. 1 tatlı kaşığı dolusu kakao, 2-3 yemek kaşığı kadar da şekerimi içerisine ekliyorum. Kuru malzemelerimi iyice çırpıyorum. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdım. İçerisine 250 milim sütümü ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Çikolata sosum koyulaştı. Bu aşamada içerisine 1 çay kaşığı kadar margarin veya tereyağı, 1 tatlı kaşığı kadar da sürme çikolatamı ilave ediyorum. Eğer sürme çikolatanız yoksa normal bir çikolata da kullanabilirsiniz. Hiçbirisi yoksa kullanmadan da hazırlayabilirsiniz.
Pastamı buzdolabımda 1-2 saat kadar beklettim. Çıkardıktan sonra etrafındaki kelepçeyi çıkartıyorum. Kelepçeyi çıkartmak için kenarlarını bir bıçak yardımıyla çiziyorum. Bu şekilde daha rahat çıkıyor. Pastamın kenarlarını süslemek için kremalı bisküvilerimin kremasını çıkartarak bisküvi kısmını bir poşetin içerisine koyup ezdim. Daha sonra kenar kısımlarını bu şekilde serpiştiriyorum. Hazırlayıp soğutmuş olduğum çikolata sosumu pastamın üzerine gezdiriyorum. Üzerine spatula ile düzeltiyorum. Kenar kısımlarından akmayacak şekilde çikolata sosumu pastamın her yerine eşit miktarda yayıyorum. Pastamın üzerini süslemek için yine kremalı bisküvi kullandım. Kremasını çıkartıp bisküvilerimi bir poşetin içerisine koyarak ezdim. Daha sonra üzerlerine serpiştirdim. İsterseniz üzerini farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Pastam artık servis etmek için hazır. Dilimledikten sonra servis edebilirsiniz. Pastamı bu şekilde dilimliyorum. Her dilimlediğinizde bıçağınızı bir peçete ile silerseniz arasındaki malzemelerin birbirine karışmasını önlemiş olursunuz.
Ben bu şekilde dilimlemeyi tercih ettim. Farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Bir dilim alıp nasıl göründüğünü göstermek istiyorum sizlere de. Gördüğünüz gibi harika bir görüntüsü var. Çok hafif, çok lezzetli bir pasta oldu. Yapımı ise oldukça pratik bir pasta. Fırın kullanmadan çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Aniden bir misafiriniz geldiğinde kolayca bu pastayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Instagram sayfamda tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Bizi oradan takip ederek de destekleyebilirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı da unutmayın.